Enerji tasarrufu sadece bütçemizle ilgili değil, geleceğimizle, gezegenimizle ilgili bir meseledir. Dünyadaki doğal kaynakların azalması, çevre kirliliği, iklim değişikliğini önlemek enerji tasarrufu ile mümkündür. Evlerimizde yapacağımız ufak küçük desteklerle büyük farklar yaratabiliriz. E, musluklarımızı kapatarak, elektrik ampullerimiz gereksiz ise söndürerek, elektronik cihazları fişten çekerek bizim yapacağımız en büyük katkıdır. Bizler öğretmen arkadaşlarımla beraber Milli Eğitim Bakanlığı'nın enerji tasarrufu Mavi Yeşil Okul Projesi'ne dahil olduk. Bu kapsamda öğretmen arkadaşlarımla beraber Saffet Şeker İlkokulu Enerji Muhafızları Timini kurduk. Bu tim ne yapar? Enerji tasarrufunu bilinçli bir şekilde yerine getirir, enerjiyi verimli kullanır. Biz büyükler olarak geleceğimize yaşanabilir, sürdürülebilir, temiz bir çevre bırakmak için enerji tasarrufuna önem vermeliyiz. Ben diyorum ki enerji tasarrufu bir tercih değil, bir sorumluluktur. Ve diyorum ki e, bütün kurumlarımız, üzeri e, kurumlarımız, okulumuzda, evimizde, her yerde bu enerji verimliliğine dikkat eder ve enerji verimliliğini en etkin şekilde kullanırsak geleceğe, doğaya karşı ödediğimiz bir mirası bırakmış oluruz.
Ben enerji muhafızıyım.
Neler yaparsın?
Açık kalan lambaları kapatırım. Açık kalan çeşmeleri kapatırım. Teknolojik aletlerin fişlerini çekerim.
Peki bunları neden yaparsın? Doğal kaynak.
Gele, ge- geleceğe enerji kalsın.
Kimse geleceği düşünmüyor. Musluğu açık bırakma, lambayı hep kapatırım.
Geleceğe enerji bırakırım. Musluğu açık bırakma, lambayı hep kapatırım.
Yine mi geldi?
Yavaş.